Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomda öğrenci vizesi hakkında sizlere genel bir bilgi vermek istiyorum. Finlandiya'ya öğrenci vizesi nasıl alınır, hangi şartlarda alınır, genel bilgi vermek istiyorum bu konuda. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Haydi şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım diyorum. Öğrenci vizesi alabilmeniz için adı üzerinde vize almanız gerekmektedir. Vize alabilmeniz için Finlandiya'da eğitim göreceğiniz okulun kaydını yaptırmanız, yani okulu bulmanız lazım. Bu da yetmiyor. Herhangi bir okul vize almanıza dayanak olmuyor. Bu okulun size diploma ve bir belge vermesi lazım okul bitiminde. Bu meslek okulu olabilir veya diğer bir eğitim kurumu, diğer eğitimlere veren bir okul olabilir. Ama bir konuyu da kısaca sizlere bilgilendirmek isterim. Turist vizesiyle de gelip Finlandiya'da üç ayın altında eğitim alabilirsiniz. Bunun için hiçbir özel oturma izni almanıza veya izin almanıza gerek yoktur. Tek şartı üç ayı geçmemesidir. Tabii büyükelçilikler, Finlandiya temsilcilikleri buna dayanak göstererek size vize verirler mi? O konuda benim bilgim yok. Böyle bir bilgiye de ulaşamadım. Onun altını çizmek isterim. Bunu internet sitelerinden Büyükelçiliğin araştırabilirsiniz eğer kafanıza takılıyorsa. Şimdi Finlandiya'da öğrenci vizesi alabilmeniz için önce okul bulmanız lazım, kaydolmanız lazım, okula kabul edilmeniz lazım ve bu okulun mesleki veya diğer bir şekilde diploma vermesi lazım size. Bir belgeniz olması lazım okul bitiminde. Ya da diğer bir seçenek, okul programları ile değişim programında olabilirsiniz. Bu şekilde eğitim dayanaklı öğrenci vizesi alabilirsiniz. Ya da eğitim programınıza ilişkin tamamlayıcı bir eğitim almak için Finlandiya'da bu tamamlayıcı eğitimi almaya gelmek istemeniz, almak istemenizdir. Bunlar dayanak göstererek oturma izni alabiliyorsunuz. Öğrencilerin de çalışma hakkı vardır Finlandiya'da ama bu da yetmiyor elbette. Kendinizi idame edecek paranız olması lazım. Sigortanız olması lazım. Kalacağınız, ikamet edeceğiniz süre boyunca Finlandiya'da ve bu sigorta, sağlık sigortası olarak sıradan seyahat sigortası kabul edilmemektedir. Ayrıca bu sigortada sizin payınız üç yüz euroya geçmemelidir. Yani sizin payınız Finlandiya'da bir hasta oldunuz Diyelim ki sigorta şirketi üç yüz eurodan sonraki masrafları öder. Bunun altında kalanları ödemez. Yani en fazla üç yüz euro sizin cebinizden para çıkması lazım böyle hastalık vesaire durumlarında. Okulların belli kayıt dönemleri vardır. Bazı okullar yıl boyunca kayıt yapmaktadırlar. Kayıt dönemleri genelde sonbaharda ve ilkbaharda olmaktadır. Bunu başvuracağınız okuldan, okulun sitesinden de öğrenme imkanınız veya sorma imkanınız vardır. Sigorta konusuna geri dönersek, Finlandiya'da ikametgah ettiğin sürece sigortalı sağlık sigortanız olması lazım. Ama Finlandiya'ya geldiğinizden itibaren bu sigorta geçerli olmalıdır. Eğer Finlandiya'ya bugün geldiniz, sigortanız yarın başlıyorsa Finlandiya'ya giriş yaptırmazlar size veya belki de havaalanından uçağa bindirmezler. Buna dikkat edin. Bir de sigortanızın Finlandiya'da doğacak sağlık problemlerinde ilaç masrafları veya sağlık giderleri olarak on iki bin euroya kadar kapsaması gerekir. Yani küçük sigorta, küçük miktarlı sigortalarda vizede red cevabı almanıza yol açar. Vize almadan önce, başvurusunu yapmadan önce Finlandiya'da yaşamak için yeterince finansmanınız, yani paranız olması gerekiyor. Konut, yemek ve diğer giderlerinizi ödeyebilmeniz için ayda en az beş yüz euro, beş yüz altmış euro bir paraya ihtiyacınız olacaktır Finlandiya'da. Yani bunu bir sene üzerinde hesaplarsak altı bin yedi yüz yirmi euro yapar. Yani banka hesabınızda altı bin yedi yüz yirmi euro olması gerekir. Bunu ispatlamanız gerekir. Eğer alacak olduğunuz eğitim ücretli ise bu ücreti ödedikten sonra aç açıkta kalmamanız lazım. Yani o paranın size yetmesi gerekmektedir. Bu paranızı hesabınızda gösterebilmeniz lazım. Banka hesabınızda ya da resmi bir kurumdan burs falan aldıysam bu belgeyi ibraz etmeniz gerekmektedir. Eğer akrabalarım ödeyecek, işte abim ödeyecek, tanıdıklarım ödeyecek, işverenler ödeyecek, yardım edecek diyerek bu finansmanı, finansman kaynağı gösteremezsiniz. Gösterseniz de red gelir ikametgah izni başvurunuz, oturma izni, yani vize başvurunuz. Bu vizelerde ilk defa yapıyorsanız bu vize başvurusunu yaşadığınız, ikamet ettiğiniz ülkeden yapılmalıdır. Kesinlikle Finlandiya'ya gelip de turist vizesiyle oradan bu başvuruyu yapmayınız. Yaparsanız red gelir. Eğer üniversiteyi okumaya geliyorsanız buraya A tipi, yani sürekli oturma izni verilir size. Diğer durumlarda B tipi, yani geçici oturma izni alırsınız. Bu vize başvurularını Enter Finland üzerinden gene internetten yapabilirsiniz. Diğer iki videomda sizlere anlattığım gibi orada da linkleri vermiştim ben size. O videolarımı da izlemeye ihmal etmeyin diyorum. Bir de ibraz edeceğiniz belgeler Büyükelçiliğe, Konsolosluğu, daha doğrusu Finlandiya'nın temsilciliğine ibraz edeceğiniz belgeler aslı olarak ibraz edilmelidir. Fotokopi kabul edilmemektedir. İnternetten yaparsanız bu başvuruyu en geç üç ay içinde şahsen gidip kimlik ispatı yapmanız gerekmektedir bu temsilciliklerde. Gitmeden önce randevu almayı ihmal etmeyin. Bir de Enter Finland hesabınızı oraya üye olduktan sonra, başvuru yaptıktan sonra sık sık kontrol edin. Eğer internetten yapamıyorsanız başvuruları form aracılığıyla bunu şahsen başvurarak yaparsınız. Bu formları Büyükelçiliğin sitesinde elde edebilirsiniz ya da Göç İdaresi'nin, Finlandiya Göç İdaresi'nin internet sitesinden elde edebilirsiniz. Bu başvurular ücretlidir elbette. Bunu başvuru yaparken ödemeniz gerekmektedir. Yanınıza yeterince para alın, öyle gidin. Yani her şeyi tamamlayın, öyle gidin. Pasaportunuzu alın. Geçerli bir pasaport olması lazım. Vesikalık fotoğraf, nasıl bir vesikalık olması gerekiyor? Göç İdaresi'nin internet sitesinde vardır. Biyometrik vesikalık olması lazım. Finlandiya'da kaydolduğunuzda, öğrenci olduğunuza dair bir belge, okuldan aldığınız bir belgeyi ibraz etmeniz lazım. Finansmanı yeterince göstermeniz lazım. Bir senelikse dediğim gibi o euro miktarını gösterebilmeniz lazım. Sigorta, sigorta belgenizi ibraz et, poliçesini ibraz etmeniz lazım. Ödenmiş olan yıllık harç ya da burs hakkında açıklama yapmanız lazım. Yani bunu ödediniz mi? Ne zaman ödeyeceksiniz? Daha önceki eski diplomalarınızı ibraz etmeniz lazım veya olası bonservislerinizi ibraz etmeniz lazım. Yani hiçbir şeyi unutmayın. Asılları olacak. Asıllarını alın. Diğer türlü fotokopiler kabul edilmiyor. İstisnalar hariç elbette. Tabi bundan sonraki aşamalar Finlandiya'da olan aşamalar. Finlandiya'ya gelince oranın sosyal güvenlik numarası veriliyor. Siz oraya gene kayıt olmak zorundasınız nüfus dairesine vesaire vesaire. Ondan sonraki kısımlar Finlandiya'daki süreci kapsamaktadır. Schengen vizesi hakkında da kısaca bilgi vermek isterim. Schengen vizesi internet üzerinden olmuyor. Elektronik posta veya telefonla olmuyor. Bunu randevu alarak yapmanız gerekmektedir. Bunu altını çizerek burada sizlere anlatmak isterim. Konuyla her ne kadar çok alakalı olmasa da. Yani arkadaşlar böyle eğitim deyince hepinizin aklına, benim de öyle geliyordu, üniversite eğitim falan gelmesin. Normal meslek eğitimi de alabilirsiniz zannedersem Finlandiya'dan. Bunun için başvuru yapabilirsiniz ama kriterler yüksek. Finansmanınız olması lazım. Vesaireniz vesaireniz olması lazım. Kalacağınız konut olması lazım. Bunları bir araya getirirseniz Finlandiya'da meslek de öğrenirsiniz. O da yetmiyor. Dil çıkıyor karşımıza. Hangi dilde eğitim alacaksınız? Elbette Fince de bilmeniz lazım. Genelde Fince olarak bu meslek okullarında veya İsveççe olarak eğitim görürsünüz. Eğer böyle bir imkanınız varsa, yurt dışında bu mesleğinizi devam ettirmek istiyorsanız, tamamlayıcı bir eğitim almak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Eğer ki bu Anlattığım şartları yerine getirebiliyorsanız, bu şartlarda bayağı da insanın belini büken şartlar olduğunu farkına varmışsınızdır. Finlandiya'da yaşadığınız, ikamet ettiğiniz süre boyunca elbette sağlık hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Bazı hizmetleri belki de sonradan siz kendiniz ödemek zorunda kalabilirsiniz. Eğer tercümana ihtiyacınız varsa da bu kurumlar size böyle durumlarda tercüman bulmaktadır. Bu tercümanı bu kurumlar ödemektedirler. Sizin dilinize bağlı, eğer ortak konuşabileceğiniz bir dil yoksa tercüman bulma imkanınız da vardır bu hizmetleri alabilmeniz için. Öğrenci vizesi hakkında kısa bir bilgi verdim size. Umarım bu bilgiler, anlattığım bilgiler size yararlı olmuştur. Gene vize konusunu devam edeceğim bir sonraki videomda. Bu defa Finlandiya'da aile bireyi olan kişilerin vizesi hakkında bilgi vereceğim. Eğer bu konuyu ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ki zamanında haberdar olasınız bu ilgi duyduğunuz video hakkında. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonunu basarsanız beni memnun edersiniz, desteklemiş olursunuz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.